Birleşik Taşımacılık Sendikası Genel Başkanı Murat Oral şu anda telefon hattımızda. Onunla ne konuşacağız biliyorsunuz. Dün meydana gelen, daha doğrusu bu hafta içinde meydana gelen bir kaza var. Bir tren yola çıkıyor. Bu tren imdat koluna basıyor. İmdat koluna basınca bir imdat treni gidiyor. İmdat treni gidip yardım yapacağı trene çarpıyor. Muhtemelen o da imdat koluna basmıştır. O da başka bir treni çağırıyor olabilir ama bilmiyoruz işi. Tabii abartmadan yorumlamak lazım. Şimdi önce bir Murat Oral'a hoş geldin diyoruz. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın efendim.
Şimdi e, hem bu kazayı anlatmanızı isteyeceğim. Bu bir. E, ikincisi demiryolları ile ilgili bir özelleştirme ya da şirketleştirme süreci var. Hükümet bunu şirketleştirme diyor ama işte açıkça özelleştirme olduğu ortada.
Evet.
Özelleştirme olduğu takdirde işlerin düzeleceği e, kanaatinde misiniz? E, bu bir. Önce kazayı anlatmanızı isteyeceğim. Sonra özelleştirme sürecinde işlerin nasıl yürüyeceğiyle ilgili yaklaşımınızı merak ediyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika vaktimiz var. Buyurunuz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, Adana'da bir kaza oldu. Öncelikle yaralı arkadaşlara geçmiş olsun diyorum.
Evet.
E, şimdi e, Konya tarafından, yani bu Ulukışla'dan e, Adana'ya iniş, e, iniştir daha doğrusu. Rampa aşağıdır.
Evet.
E, bir, bir trenimiz e, sinyalli bölgedir. Bir trenimiz e, orada imdat istiyor. Arkasından gelen blok mesafesi olarak sinyalli me- mevkide bir diğer trenin gelip bu treni aşağı doğru itmesini istiyorlar ilk istasyona kadar.
Evet.
E, bu gelen trenimiz de e, söylendiğine göre bir nötr bölgeden enerji alamama durumu oluyor. Dolayısıyla makine ve e, dizi tam olarak işlev göremiyor. E, ve e, kontrollü bir şekilde gelmeleri gerekirken e, duramıyorlar. Nasıl duramıyorlar, niye duramıyorlar onu bilemiyorum. Durmaları gerekiyor aslında. E, gelip e, hız, yani normal hızın üzerinde bir tampon yapınca da zarar görüyor tabii makinist arkadaşlar da, makinede, dizideki altı vagonda.
Evet.
Olay bu şekilde oluyor.
Peki. E, dolayısıyla bu tür vakalar artık vakayı adiye sınıfına girdiği için, yani Çorlu, e, Sakarya kazalarını falan bildiğimiz için artık bunları ölümlü kaza olmadığı için en azından hoşgörüyle bile karşılayabilecek noktaya getirdiler maalesef.
Evet, evet.
Peki şimdi özelleştirme ya da şirketleştirme süreciyle ilgili.
Şimdi, şimdi efendim bin dokuz yüz doksan beşten beri e, demiryollarında özelleştirme e, ile ilgili raporlar oluyor. O raporların önerileri doğrultusunda işlemler yapılıyor. En son iki bin on üç yılında Demiryollarının serbestleştirilmesi diye bir kanun çıkarıldı.
Evet.
Burada hedeflenen neydi? Yük ve yolcu taşımacılığının özel sektöre de açılmasıydı. Siz de gelin taşıma yapın kardeşim demekti. Devlet tekelini kaldırmak. iki bin on yedide bunu yürürlüğe koydular.
Evet.
E, T C D'de Taşımacılık A Ş diye bir genel müdürlüğümüz, bağlı ortaklığımız oldu ve bunun görevi yük ve yolcu taşımacılığıdır. Tabii bunun yanında da işte e, farklı şirketler, Tüpraş, Omsan veya başka şirketler gibi şirketler de yük ve yolcu taşımacılığına başladı.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi bire geldik ya, bu e, ayrışmadan iki tane sakat çocuk doğdu gibi e, değerlendirmeler var. Ya iki tane sakat çocuk doğdu da biz mi doğurduk? Siz bunu yaptınız kardeşim.
Evet.
Ha şimdi e, biz yanlış yapmışız. E, ne yapalım şimdi? E, biz şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım? İşte beş altı tane şirketten oluşan bir holding kuralım. E niye bunu istiyorsunuz?
Evet.
E daha hızlı karar verelim. İstediğimizi kapının önüne koyabilelim. İstediğimizde çalışabilelim. Peki e, siz e, şöyle diyorlar, buna dönüşüm diyorlar, yeniden yapılanma diyorlar, özelleştirmemek için bu tür tedbirleri alıyoruz diyorlar.
Evet.
E, kamu iktisadi teşebbüsü olan T C D D'yi beş altı tane şirketten oluşan bir holdinge çevirdiğinizde, devlet kurumu olma vasfını kaybettiğinde, bu Türk Ticaret Yasası'na göre e, holding ve şirket olduğunda bu özelleştirme olmuyor da ne oluyor?
Evet. Evet.
Ne oluyor yani, bana biri anlatabilse iyi olacak.
Ben de anlayamıyorum. Peki.
Ha. Şimdi o zaman ne olacak? Devlet dairesi olmaktan çıkan bir kurumda ben devlet memuru olarak nasıl çalışacağım? Yani mesela diyelim ki bir markette, bir özel şirkette, bir holdingde devlet memuru diye bir şey var mı?
Yok.
Devlet memuru devlet dairesinde çalışır. E ne olacak devlet memuru? Ya bir şey olmayacak ya siz işte şöyle. Ya nasıl bir şey olmayacak? Bundan öncekilerini de biliyoruz. Bundan öncekilerde ne oldu? E ya dört bin sekiz yüz elli yediye tabi sözleşme yapıldı. Tabii ilk sözleşmeler yapılınca bir parmak bal çalınabilir. Aynı e, ücretle ya da işte birkaç e, bir tık üstünde verilir.
Tabii.
E, diğer sözleşme zamanı bittiğinde ben Telekom'dan ayrılan arkadaşların gece sıfır sıfırda mesajla sizin bizimle ilişkiniz kesildi diye mesajlarını bilirim.
Evet.
Mesajla ilişkilerini kestiler. E, bu kadar gayri insani bir e, tavırla.
Evet.
Ne olacak sonra? Holding olduğu zaman e, Sayıştay denetiminden çıkıyorsunuz. Devlet sizi denetleyemiyor.
Evet.
Gözetiminden çıkıyorsunuz.
Evet.
İhale yasasına tabi değilsiniz. Kurumlar ve gelir vergisine tabi değilsiniz. İstediğiniz adamı istediğiniz şartlarda alırsınız. İşi bittiği zaman kıdem tazminatını eğer kod yirmi dokuz göstermezseniz verir kapının önüne koyarsınız.
Tabii ihale yasasına da tabi değilsiniz.
Yani tabii tabii.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, ben istediğimle çalışayım, istediğimi kapının önüne koyabileyim. Böyle bir mantık var. E, devlet e, memurunun üç yüz doksan dokuzdan altı yüz elli yediden kaynaklı güvenceleri ortadan kalkıyor. Benim kurumum özelleştiği zaman ben dört bin sekiz yüz elli yediye göre o sözleşmeyi kabul etmeyeceğim. Ne yapacağım?
Evet.
Bana en fazla üç tane il seç diyecekler. O üç tane ili seçeceğim. O üç tane ilden birine devlet beni atayacak. Benim ünvanıma, mesleğime göre bir iş de olmayabilir. Yani düzenim değişecek, çoluk çocuğumu düşünen yok. Bunun çocukları bu okula devam edecek mi? İşte efendime söyleyeyim bu adam e, bu, bu ilden gidecek. Annesi var, babası var, hastası var. Bunları düşünen yok. Şimdi benim tuhaf olarak anlamadığım şey şu aslında.
Evet.
Ya şimdi bir özel sermaye olur. Yani birinin bir şirketi olur, bir fabrikası olur. Ee, adam onun başına bir patron atar, C E O atar. Burada e, devletin sermayesini siz holding yapıyorsunuz.
Evet.
E, para devletten, milletten, bizden. E, patron da yine devlet memuru olan bizim genel müdürlerimiz olacak. Ya da hükümetin atadığı birileri olacak.
Evet.
E, görevi, yetkisi olacak, adamın sorumluluğu olmayacak, para da benim olacak. Ben bunu bir türlü çözemedim yani. Yani özelleştirme deyince hani bir sermaye grubuna gelir satarsınız peyderpey falan.
Tabii.
Bu o da değil. Ben e, kamu iktisadi teşebbüsünün e, statüsünü, vasfını e, devlet kurumu olmaktan çıkarıyorum. Türk Ticaret Yasası'na göre çalıştırıyorum. Yani şimdi bu da ben bunu bu modeli de pek anlayamadım yani.
Hibrit. Evet, bu bu bir yani hilkat hilkat garibesi bir şey yaratıyorlar şirket.
Evet, şimdi şimdi bir, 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 bir özel özel şirkette adam getirir, patron, yani daha doğrusu para sahibi getirir, birini C E O yapar, hesabına gelmez, değiştirir. Şu kadar maaş veririm der, bu kadar der. Yani adam para kazandırırsa devam. Burada kazandırıp kazandırmamak da çok önemli değil. Devlet yatırımını yapacak, her türlü parasını verecek. E, yatırım devletten ama o kime isterse ihale verecek, kime verecek, ne şekilde verecek, nasıl verilecek, nasıl bir, yani şeffaflık yok. Ne oluyor, ne bitiyor, bir şey anlamayacağız yani.
Anladım.
Bakın devletin de e, gözetiminde, Sayıştay'ın denetiminde, ihale yasasına tabi, işte e, devlet memurları kanununa tabi bir işleyiş varken, nitelikli, kamusal e, bir e, işleyiş varken e, kimse de elinizi kolunuzu tutmamış, her istediğiniz kararı veriyorsunuz. E, niye böyle bir şeye gidiliyor? Yani şeffaf olmayan bir yapıya gidiliyor.
Bir yola başvuruyor.
Ben bunu merak ediyorum. İkincisi bu ulaşımdır.
E, sermaye ve özel sektör ne düşünür? Parayı düşünür. Ben ne kadar para kazanırım der.
Tabii.
Paraya bakar. Az maliyet, çok para. E ya şimdi kardeşim sen e, bir kere demir yolları, demir yolları, ulaşım, demir yolları, ulaşım, karayolu işte.
Sağlık ve eğitim kadar önemli ulaşım. Evet. Tabii.
Karayolu çöküyor. Çorlu çöküyor. Efendime söyleyeyim, hızlı trende sinyalsiz bölgede siyasi kaygılarla tren çalıştırılıyor. İnsanlar ölüyor. Hızlandırılmış tren yapıyorsunuz. Yolu değiştirmiyorsunuz. kırk üç tane arkadaşımız ölüyor Pamukova'da.
Evet.
Şunu söylemeye çalışıyorum kısa sürede. Yani e, para kazanmak değil ulaşımda, sağlıkta, eğitimde dert.
Evet.
Nitelikli hizmet vermektir. Kamunun malı, benim malım, benim paramla oluşturulan kurumlar. Yani bana hizmet için var olan şeyler. Yılların kurumları, yüz altmış dört yıllık bir kurum. Bu kadar oynanmaz. Bakın bu oynanmalar sebebi e, kazalar oluyor. Şu anda nitelikli olan personelimiz yarın çekip başka kurumlara gittiği zaman iki buçuk ayda kırk beş günde makinist yetiştirirseniz e, işte şuradan buradan trafik kontrolörü getirir. Aha ben yaptım oldu derseniz vallahi o kazalar sizin yüzünüze yüzünüze vurur.
O evet. Evet.
Öyle e, bunun sonuçları da bu şekilde olur.
Evet. Peki Murat Bey.
Biz trene biniyoruz yani, pardon ama biz biniyoruz halk olarak.
Tabii.
Belki onlar trene bile binmiyor.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Davul bizim boynumuzda diyorsunuz. Çok teşekkürler.
Evet, sağ olun.
Birleşik Taşımacılık Sendikası Genel Başkanı Murat Oral'la konuştuk. Devlet Demiryolları'nın altı ya da yedi şirkete bölünerek bir tür kamu özel statüye sahip holdinge dönüştürülmesi planı olduğunu söylüyor. Bu planın aslında e, altyapısının da çok iyi oturtulmadığı konusunda e, kendisinde bir kanaat oluşmuş durumda. Sendikada böyle bir kanaat oluşmuş durumda. Çünkü hibrit bir model, yani ne deve ne kuş e, görünümüne sahip bir e, şirket yaratılıyor. E, ihale yasasına tabi olmayan, denetime tabi olmayan ama e, piyasa şirketi gibi çalışan bir şirketten bahsediyoruz. Dolayısıyla Devlet Demiryolları'nın yüz altmış dört yıllık mirasıyla bağdaşmayan işler yapıldığı kanaatinde olduğunu belirtti. Peki şimdi